Heyecanlandım. Çekilebilir miyiz? 2 dakika fotoğraf çekilsek. Evet, şöyle çekilelim hep beraber.
Tamam, süper.
Abi bilirsen senin için gelmişim. Sevirim seni. <laughs> Süpersin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine sizler için Yalı Çapkını herkes tarafından sevilen bir muhteşem dizi. Herkes yeni bölümle büyük bir sabırsızlıkla izlemeye devam ediyor. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizleri izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.